Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den Bayedevi ile sürpriz anlaşma, öyle ki elektrikli demiryolu projesi için milyonlarca sterlin gelir. Değerli izleyenler, U K E F destekli proje Cardiff ile Londra arasındaki mesafeden daha uzun bir demiryolu bağlantısı oluşturarak Türkiye'nin yüksek hızlı demiryollarını on bin kilometreye çıkarma hedefine de doğrudan katkıda bulunacak. Mersin Adana Gaziantep yüksek hızlı demiryolu inşaatını U K E F'in alıcı kredisi hesabı yoluyla sağladığı finansmanla Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma Bakanlığı adına Rönesans Holding tamamlayacak. U K E F destekli proje Cardiff ile Londra arasındaki mesafeden daha uzun bir demiryolu bağlantısı oluşturuyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in Mersin Adana Gaziantep yüksek hızlı demiryolu inşaatı projesini çok önemsediğini ve bu toplantıya katılmak istediğini, ancak kabine programı nedeniyle burada olmadığını aktaran Çelik, Türkiye bu projeye büyük önem verdi, bu proje uluslararası taşımacılığı desteklemektedir dedi. Geçen yıl Birleşik Krallığın Türkiye ihracatının sekiz buçuk milyar sterline ulaştığını aktaran Oxford ise, Birleşik Krallık İhracat Finansmanı Dairesi U K Export Finance'ın büyük bir dönüşüm sağlayacak olan söz konusu yüksek hızlı demiryoluna verdiği destek bu başarı öyküsüne katkıda bulunuyor. Rönesans Holding elektronik altyapı, E S G danışmanlık hizmetleri, katener ve mekanik bileşenlere ilişkin sözleşmeleri müzakere etmek üzere Birleşik Krallık'taki tedarikçilerle halihazırda temas halinde. Hızın eskiden en üst limit olarak yüz altmış kilometre olduğunu bildiren Eygün, dünyada teknoloji geliştikçe biz de iki yüz iki yüz elli kilometre hızlara çıktık. Şimdi üç yüz elli kilometre hızlı trene çalışıyoruz dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.